This is Africa.
TRT'nin yeni dijital platformu yayın hayatına başladı. TRT Afrika'nın lansmanı TRT Genel Müdürü Mehmet Zahid Sobacı'nın ev sahipliğinde İstanbul'da yapıldı.
TRT Africa brings a new alternative narrative.
İletişim Başkanı Fahrettin Altun, TRT Afrika'nın çok boyutlu ve hakkaniyetli bir habercilik anlayışıyla yola çıktığını söyledi.
Küresel iletişim ağında güçlü şekilde yerini alacak olan TRT Afrika'nın kıtayla ilgili alışılagelmiş algılara, stereotiplere ve tek taraflı bilgi akışına özgün bir perspektifle yeni bir soluk getireceğine ve bu tek taraflı anlayışların ötesinde çoğulcu ve güçlü ve Afrika'nın sesini birebir yansıtacak şekilde bir yayıncılık anlayışıyla öne çıkacağına inanıyorum.
Altun, TRT Afrika'nın kıtanın gerçek yüzünün dünyaya anlatılmasında ciddi bir rol oynayacağını vurguladı.
TRT Afrika bu büyük kıtanın kültürünü, tarihini, toplumsal yaşamını, siyasi gelişmelerini ve anlatılmayan o zengin ve güzel yüzünü mottosunda da ifade ettiği üzere olduğu gibi anlatmak için yayın hayatına başlıyor. TRT böylece 10 yıldan kısa bir sürede 10 dilde ve 7 platformda yayın yapan, 10 milyonlarca kişiye ulaşan bir uluslararası kanal statüsüne ulaşma başarısını elde etti.
TRT Genel Müdürü Sobacı, Türkiye-Afrika ilişkilerinin son 20 yılda ivme kazandığını söyledi. Sobacı, TRT'nin dünyanın en önemli küresel medya aktörlerinden biri olma pozisyonunu istikrarlı şekilde korumaya devam ettiğini belirtti.
Dijital haber platformlarımızın yanına bugün itibariyle TRT Afrika'yı da ekleyerek uluslararası yayın ailemizi büyütmeye devam ediyoruz. Ayrıca TRT İspanyolca ve TRT Farsça dijital haber platformlarımızın açılması için çalışmalarımızı sürdürüyoruz.
Genel Müdür Sobacı, tarih boyunca hiçbir Türk devletinin diğer milletleri sömürmediğini belirtti.
Türkiye, üzerinde sömürgecilik yükünü ve ağırlığını taşımayan dünyadaki nadir büyük devletlerden biridir. Afrika, uluslararası medyada sadece Batı'nın siyasi çıkarları doğrultusunda ele alındı. Kıtada yaşanan güncel sorunların temelinde büyük ölçüde sömürgeciliğin yer aldığı görmezden gelindi. Bu büyük kıtanın gerçek tarihi, renkli kültürü, doğal güzellikleri, anlamlı hikayeleri bugüne kadar yeterince anlatılmadı.
Sobacı, Batı medyasının Afrika'ya yönelik ayrımcı tavrını eleştirdi.
Ancak biz Afrika'ya baktığımızda kıtanın genç ve eğitimli nüfusunu, canlı ve zengin kültürünü, dinamizmini, genç girişimcilerini, bütün sorunlarına rağmen dirayetini yitirmeyen halklarını görüyoruz. Biz Afrika'ya baktığımızda geleceği görüyoruz. TRT Afrika, Batı'nın aksine Türkiye'nin Afrika'ya karşı yapıcı ve dostane yaklaşımının medya sektöründeki tezahürü olacaktır.
TRT Afrika'nın çok özel bir kitleye hitap edeceğini vurgulayan Mehmet Zahid Sobacı, motto olarak "olduğu gibi Afrika" cümlesinin belirlendiğini ifade etti. TRT Yönetim Kurulu Başkanı Ahmet Albayrak'ın da katıldığı zirvede Afrika Yayın Birliği Üst Düzey Yöneticisi Gregory Nceka da konuştu.
In a moment when TRT is officially opening.
TRT Afrika'ya kapılarını açmıştır. Biz de TRT Afrika'ya canı gönülden destek veriyoruz.
Lansmanda TRT Afrika'nın açılışının ardından sosyal medya platformlarından ilk paylaşımlarda sahnede canlı olarak yayımlandı.
Mr. Minister, thank you very much.